Arkadaşlar bugün sizlerle yanımızda yeni konuğumuz var. İlk defa kanalımıza katılıyor. Merhaba.
Merhaba.
Ben Melisa.
Ben de Nilsunur.
Memnun oldum.
Ben de.
Kardeşim mi değil mi biraz <laughs> öğreneceğiz, yoksa üvey mi? Gerçek öz kardeşim mi?
Asıl ben aynı şeyi düşünüyorum.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz şimdi onu öğreneceğiz. Kim gerçek, kim sahte onu öğreneceğiz. Ne oluyor? Deli deli gülmeye başladı.
Sana gülüyorum ben.
Deli deli gülmeye başladı, ben korkuyorum.
Allah Allah.
Neyse arkadaşlar başlıyoruz. ChatGPT'mize sorular hazırlattık. Onlardan başlayacağız. Bakalım öğreneceğiz yani.
Biraz daha enerjik olsaydın keşke abla girişte.
Ya sen böyle diyorsun, sus artık.
Girişte. Abla bizim trend şey tema videomuza döndü bu.
Kes. Trend bir oldu bu. <laughs> İlk 5 sorudan başlayacağız arkadaşlar.
Allah'ım.
<laughs> ChatGPT bize temel ısınma soruları hazırlanmış.
Allah Allah.
Hazırlanmış.
Ben soracağım ilk.
<laughs> Tamam, sakin ol. Evet, dinliyoruz. Hadi ya.
En sevdiğim renk.
Of, çok sıkıntılı bir soru bu ya. <laughs> Bu her şeyi, her dalı sevdiği için <laughs> rengi bulamıyoruz.
Ya yürü git, ben sevmiyorum.
<laughs> Pembe değil seninkisi. Yalandan pembeymiş gibi davranıyorsun çünkü. Kırmızı mı? Değil, annemin o zaten. <laughs> Yani.
Arkadaşlar tanımadığı buradan belli.
Hayır daha dur bir dakika.
Şaka mısın?
Mor mu?
Hayır.
Yani bence Damla seviyor onu. <laughs> Herkesinkini sayıyorum sıra sıra, Nisan'ınki hariç.
Arkadaşlar eğlendi çoktan. Eğlendi şu an. Eğlendi şu an.
Sus bir dakika, daha saymadım.
İki tane var.
Sen rengin var. Kahverengi mi?
Biri kahverengi.
He, belli zaten, her boku kahve.
Diğeri üstümde yok, boşuna arama.
<laughs> Yoksa nasıl istediğin renk oluyor? İnsan istediği rengi giyiyor.
Sürekli en sevdiğim rengi giymiyorum ama ben.
Ne?
İstediğiniz bir şey var mıydı efendim?
Ben ice caramel latte alayım.
Memnuniyet efendim.
Sen?
Ben de bir tanesi alayım.
Bir de su.
Evet.
Oda numaranız var mı?
4. Bir dakika.
<laughs> 343 evet.
343.
Memnuniyet.
<laughs> Söylüyorum arkadaşlar, bilemedi.
Söyleme dur. Tamam da ben sana sorunun o.
Bilemedin. Hepsini saydın. Kırmızı annemin, mor Damla'nın.
<laughs> Mavi mi?
Hepsini saydın. Evet.
E bildim işte, ne oldu? Ezik seni.
Allah'ım. Sonra zaten mavi kaldı. Ne kaldı?
Herkes kaldı.
Sarı mı diyecektin?
Ne, bir sürü renk var. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı.
Yeşil mi?
Lacivert var.
Kırmızıyı sordun.
Turkuaz var. Sen turkuaz seviyorsun.
Mavinin çeşitleri.
Mavi değil. Mavi.
Hayır, turkuaz sevmiyorum ben. Mavinin bir hali işte.
Sen bir bok sevmem. <laughs> Soruyorum.
Aynı soru işte.
Hayır. Aynı soru değil. Evde zombi istilası olsa ben ilk neyi kurtarırım?
Kedileri.
Zombiler girdi evin içine diyorum. Hepimiz zombi değiliz yani. Hepimiz yaşıyoruz. Kimi kurtarırım diyorum. Kedileri diyor.
He, beni herhalde.
Niye seni kurtarayım ya?
Beni?
<laughs> Yo.
Beni kurtarırdı.
Yo, zombileri kurtarırım.
Ya işte ben kazandım.
<laughs> Aklıma şimdi şey geldi. Ihlara Vadisi.
<laughs> Beniymiş.
Ihlara Vadisi'ndeki şey geldi aklıma ya. Hikaye <laughs> güzeldi o.
Doğru mu?
Niye seni kurtarayım ya?
Doğru mu?
Hayır.
Kim?
Zombi falan basmayacağı için.
Kim kim?
Bilmiyorum, düşünmedim bu konu hakkında.
Allah ya. Ama beni kurtarırdı arkadaşlar.
Kedilerimi kurtarmak isterdim de.
Beni kurtarırdı ya.
Kedilerken tamam, kendini kurtar hemen.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Bakarız. Evet.
Hiç gizlice bir şeyimi alıp bana sonradan kontrol ettin mi? Haberim var mı diye.
Ne? O ne demek ya?
Benden izinsiz benim eşyamı kullanıp sonradan bana kızacak mıyım diye başka şekilde sordun mu?
<laughs> Yo, sormadım. Direkt kullanıp attım oraya.
Neyimi kullandın?
<laughs> Ne bileyim, hep kullanıyorum ben her şeyi. Sadece sen sabitleyici spreyini kullandım. Bir de kaş taraması şeyini, o kadar.
Bana ne?
Soruyorum. Ben küçükken ne olmak istiyordum?
<laughs> Böyle adamı baga sokarlar. Ya bunu bilebilir yani, gayet hep söyledim ben.
Öğretmenlik gibi geliyor.
Ne? Hayır. Öğretmenlik okumak istesem okurdum zaten.
Uçtan bir şey mi?
Ne uçusu ya?
Çok uçuş bir şey mi?
Ya.
O zaman ise olsaydın. Allah'ım ya.
Olamam. Sevmiyorum onun şeylerini. Sadece olmak istiyordum.
Ne?
Avukat. Tanımadığını buradan öğrendim.
İstese olamaz bu arada da.
Ne ya, ben çok iyi savunuyorum insanları, bilmiyor musun?
Savunma bir şey ifade etmiyor.
İşte olayı o.
Yasaları ezberlemen lazım.
Sus be. Ben yasaması anlamam.
Sen yapamazsın.
Ezikten konuşmasın, hadi başla.
Ay, ünlü biriyle evlenecek olsam bu kimi alırdı?
Jay Park mı?
Hayır.
Soho mu? <laughs> Ya bütün Koreli oldu kesin.
Hayır. Tamam şöyle sorayım. Bir dakika şöyle sorayım. Küçükken en çok beğendiğim ünlü.
Ne bileyim ben senin en çok beğendiğin ünlü küçükken.
Arkadaşlar işte görüyorsunuz.
Nereden bileceğim ki, söylemedin ki.
İlgilenmediği bu da. Odamda posteri var.
Justin Bieber'la mı?
Hayır. Louis.
<laughs> Louis kim ya?
Üf arkadaşlar hiçbir şey haberi yok.
Hiç oluyor yine.
Şu anki ne?
Böyle olur. Başka bir bok konuşmuyor ki zaten.
Evet boksör.
Hepsi seni dövecekler.
Hayır. Kotamiro.
Hayır şey. Atez'deki rapçi.
Kotamiro. Big Hero'da. Big Hero'da oynasan hangi karakterle sevgili olurdun?
Hero. <sighs> Hepsiyle.
Bir tane seçme hakkım var.
Ben Suho ya da basketbolcu olanı. Suho'nun...
3 tane var.
<gasps> Hayır.
3 tane var.
Hayır, ne Suho'su?
Haberi olan mı?
Baekjin'le, Baekjin. Mafyanın başı.
İyi.
Ben onu unuttum bir an. Yalnız <laughs> ne Suho'su kardeş?
<laughs>
Sen
Abla buraları.
böyle yapıyorsun bak, böyle yapıyorsun.
Tamam mı söyle?
Hayır, kusunu.
Tamam mı?
<laughs> Hayır.
Abi az önce ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Abi mi? <laughs> Bu kadar Türkçe dersi vermek isteyen bana yazsın.
Abi şurada oturuyorduk.
Ne abisi? <laughs> Şurada mı oturuyorsun?
Ondan sonra <laughs> şurada oturuyorduk yemek yerinde. Şimdi <laughs> ablam beni güldürdü.
<laughs> Hayır. Hiçbir şey yapma.
Ablam beni güldürdü. Elimle bir vurdum önümdeki şeye. Yere döküldü.
O nasıl gülme?
<laughs> Kedi vardı. Kedi de korktu. Ondan sonrasında ablam ayağa kalkıp
Hayır. Bildiğin böyle gülerken böyle eliyle böyle bütün masayı yıkıyordu. Sonra elindeki bardağı da döktü yanlışlıkla.
ay gülmek
Orada da kedi yerdeydi, onun üstüne döktü sanki. Kedi dövmeye geliyordu.
ama gülmekten video 2 dakika olur.
Neyse arkadaşlar.
Hepsini koyamazsın.
<laughs>
<laughs> Biter, kendine gel. O senin baban yaşında. Ben Beren Saat. Kapı saatiyim.
Ne yapıyorsun bak böyle yapıyor.
Arkadaşlar
Böyle yapıyorsun bak bak böyle yapıyorsun. <laughs> Bak böyle yapıyorsun bak. <laughs> Hayır böyle yapıyorsun bak. <laughs>
Valentina Lima'yı gördünüz mü?
Valentina Limo mu?
Evet.
O kim?
Adriana Lima'nın kızı.
Valentino mu?
Evet.
Saat mi bu?
Adı Valentina.
<laughs> Saat markası Valentino.
Adı Valentina kızın. Öyle koymuşlar.
Tam sus.
Arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs>
Konseptimiz bu kadardı. <laughs>
Arkadaşlar ya.
Başka videolarda görüşürüz inşallah. Benim kardeşlerim.
Düşünsene. Buradaki ses sadece senin sesini almış. Ben sessiz sessiz gülüyormuşum gibi çıkmış.
Tamam aynen sensin kanka.
Daha komik olmaz mı?
Neyse bu kadardı. Yorum atmayı unutmayın ha. Oraya gelmeyin. <laughs>
<laughs>